Bir arkadaş getirmiş bana da Sabah gazetesinden efendim çekmiş bilgisayardan. Hayretler içinde kaldım. Herkes saldırıyor dine, imana, İslam'a. Şimdi bunların başına bir de Diyanet İşleri Başkanı geçti. Efendim o da saldırıyor. Fesubhanallah. Tarikatlara bazı insanlar düşman. Neden? Kuyruk acısı olduğundan. O muhabbeti yenemediğinden. Efendim hiç kimsenin tanrılaştırılmasına din izin vermez. Kim tanrılaştırıyor, kimi tanrılaştırıyor? Tarikat, tasavvuf, la ilahe illallah'ı derinliğine öğretiyor müride. Şeyhi tanrılaştırıyor mu? Şeyhler müritlerinin mallarını yerler. Allah rızası için söyleyin, bizim de adımız şeyhe çıkmış. Hanginizin malını yedik de bitirdik ya? Kime ne zararımız oldu? Yani hayali bir düşmana Don Kişotvari hayali bir hücum. Zaten bozulmuşlar da kapanmışlar da. Ha, sen tarikatların kapatılması şeyine sırtını dayayarak bir yerlere yağ çekiyorsun sen. Çirkin bir iş yapıyorsun. Terbiyesizce yanlış bir iş yapıyorsun. Yani hiç şu içki içenler meyhanelerde duruyor, bir şey demiyorsun. Efendim kötü ev çalıştıranlar orada duruyor, bir şey demiyorsun. Devlet onlara polis tahsis ediyor, koruma veriyor, bir şey demiyorsun. Gayrimüslimler Türkiye'yi Hristiyanlaştırmak için çalışıyor, radyo istasyonları kuruyor, diyanet sus pus, bir şey demiyor. Sonra sen insanları birleştirici misin, suçlayıp ayırıcı mısın? Tarikat ne öğretiyor insana? Bir, marifetullah'ı öğretiyor. Allah bilgisini öğretiyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İki, güzel ahlakı öğretiyor. Güzel ahlakı sen öğretebiliyor musun diyanet olarak? Kime öğretmişsin şimdiye kadar? Sen bir kere kendi personelini derle topla. İlk önce onlara nasihat et de din için güzel çalışsınlar. 120 bin din adamı doğru düzgün çalışsa ne olur memleket? Gülgülistan olur. Başka hiç kötü yerlere